T V yüz ekranlarından herkese merhabalar sevgili izleyenler. Balıkesir'in en güzel yerlerini, en güzel insanlarını, en güzel yiyeceklerini siz değerli izleyicilerimizin ekranlarına getiren programımız Deretepe Balıkesir'de bu hafta Balya'nın şirin mi şirin, minik mi minik, tatlı mı tatlı köyü Yazlık Köyü'ndeyiz efendim. Kurban Bayramı'nın ikinci gününde Yazlık Köyü'nde çok güzel etkinlikler oluyormuş. Balya insanının geleneklerine ve göreneklerine ne kadar sahip çıktığını hepimiz biliyoruz. İşte onlar bayramın ikinci gününde çok güzel etkinliklere imza atacaklar. Bizi de davet ettiler. Biz de seve seve kabul ettik ve şimdi zaman kaybetmiyorum ve hoplaya zıplaya Yazlık Köyü'ne doğru yola çıkıyorum. Evet sevgili izleyenler, Balya'nın Yazlık Köyü'ndeyiz. Yanımızda birbirinden değerli iki tane teyzemiz var. Sabriye teyzem, Hatice teyzem. Sabriye teyzeciğim, önce senle başlayalım. Seni tanıyabilir miyiz?
Sabriye adım oğlum, Sabriye.
Evet.
Ben Balıkesir'de oturayım, Şakir'in annesiyim. Böyle işte hayır yapacağız dediler. Biz de böyle geldik burada hayır yapıyoruz. Çorbamız, nohudumuz, pilavımız.
Hı hı.
Çıktık meydana. İnşallah olur biter.
Ne güzel. Bu aynı anda şu anda mevlütümüz de okunuyor.
Bu mevlidimiz de var. Akşam ha, tabii tabii.
Şehitlerimiz için ne güzel Balya'nın Yazlık Köyü'nde vatandaşlarımız unutmamış.
Şehitler için ha.
Ne güzel şehitlerimiz için çok güzel bir mevlüt. Daha sonra e, yemek ayrı, akşamına da bayram eğlencesi.
Tabii bayram eğlencesi oğlum.
Değil mi?
Şehitler için ayrı yapıyoruz.
Siz Balıkesir'den mi geldiniz bunun için?
Balıkesir'den geldik. Burada burada doğma büyümeyiz ama oğlum Balıkesir'de dururuz şu anda.
Evet.
Buraya geldik bayram.
He, ama o, o, kopmadınız değil mi köyünüzde?
Hayır hayır kopmadık oğlum. Köyümüz aynıdır. Hayırlarımızı, düğünlerimiz olur, geliriz, gideriz aynı.
Evet.
Hemen şu an bir oğlum var Şakir.
Evet.
Onun için gittim, orada oturayım şimdilik.
Anladım. Yemekleri siz mi yaptınız?
Ee, ben çorbayı yaptım. İşte kardeşlerim bundan yaptık bir laflar. Herkes yaptı oğlum. Bizim köyde herkes karıştırır.
Herkes yaptı.
Öyle sen ben diye yok oğlum.
Ne güzel.
Herkes yaparız. Bizde birlik var yavrum.
Ne güzel Sabriye teyzeciğim.
Herkes, herkese bizde birlik vardır. Sütü bak verdiler. Hiç biz süt satın almayız oğlum. Bunlar bak verdi. Hiçbir lafı almadık kendimiz. Pirinci almadık biz yavrum. Herkes verdi.
Ne güzel ya.
Hey.
E, hep bir aradasınız. Hep beraber yemekleri topluyorsun, ondan sonra beraber yiyorsun.
Öyle yapıyoruz oğlum. Hiç öyle sen ben yok bizde.
Ne güzel.
Herkes verdi bunu. Herkesin şeyi var yavrum. Ben yapmayayım bunu. Herkes yapıyor şehitler için.
Ne, ne güzel.
Ne, ne güzel işte yapıyoruz oğlum. Allah inşallah yetirir bitirir.
Elinize kolunuza sağlık Sabriye teyzem.
Sağ ol oğlum, senin de ağzına sağlık oğlum. Geldiğiniz için çok memnun olduk oğlum.
Nereye? Seve seve geldik biz. Yine çağır, yine geliriz.
Ya inşallah oğlum. Sağ olun. Allah razı olsun. Allah size uzun ömür versin yavrum.
Tamam. Çok teşekkür ederiz Sabriye teyzem. Hemen solumda da Hatice Köse var.
Hatice Köse.
Hatice teyzem, seni tanıyabilir miyiz?
Tanırsın.
Tanıyalım o zaman hadi.
Tanı.
<laughs>
Tanı. Benim torunlar, torunların arkasındayım.
He. Sen şey mi? Burada mı yaşıyorsun o?
Burada yaşayayım. Ben torunlar Balıkesir'de yaşayayım.
Evet.
E, hayır yapacağız dedi. Bu torunlar bizim hep bunlar olduğumuz gibi akraba.
Ha, ne güzel.
Bir hepçe hiç il yok burada.
Şimdi biz bir evin bahçesindeyiz. Bu ev size mi ait?
Benim damatın kızın.
Hatice teyzem, şimdi e, köyde kulaktan kulağa konuşuluyor.
Evet.
Hatice teyzenin sesi çok güzel. Aman ona bir türkü söyletin filan diye.
Ay söylemeyelim de sonra orada söyleyelim.
Aa, <laughs> çok güzelmiş bak ama.
Güzel, güzel değil gali yaşlandı mı?
Hayır.
Orada sancakta söyleyen.
Ya neren yaşlı senin Hatice teyze? Yapma Allah'ını seversen ya.
Yaşlın gali, yaşlın. Türkü söylemeyen bilemeyeceksin.
Hadi hadi bir söyle de bak. Bir sürü izleyenlerin merakla bekliyor şimdi bak.
Söylemeyen. Kızılcıklar oldu mu, selelere doldu mu? Yolladığım çoraplara yayına oldu mu? Bırak kaldı.
Alkış, alkış.
Bol.
Şimdi yemeklerimize bir inceleyelim değil mi?
İnceleyelim bu şu nohut.
Hadi hep beraber.
Yemeklerimiz oğlum.
Hadi Sabriye teyze, sen o zaman bize nohutumuzu göster. Nohutumuz vardı değil mi burada?
Ee, var. Hemen şimdi benim benim şey de açılmıyor oğlum. Şimdi de açılmıyor. Yukarı kalkmayın.
Aa, kalkmıyor mu?
Ha kalkmayın. Ağır, ha, ağır, ağır.
Çok mu ağır? Aa, evet, çok ağır bu.
Ha, kalkmayın oğlum.
Çok. Çok. Nasıl kalkacak bu peki?
Ee, bilmem nasıl kalkacak bu bakalım.
<laughs>
Şeyler gelsin bakalım.
Köyün gençleri olarak <laughs> söz hakkı size geldi şimdi. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle yardımlarından dolayı herkese teşekkür ederiz.
Evet.
Ee, bizi yalnız bırakmayan bütün köylülere. Ee, yani elimizden ne geliyorsa yapacağız artık. Bu saatten sonra açılması için.
Evet. Elimizden mi cebimizden mi şimdi?
Ee, cebimizden olsun artık. <laughs> Evet, cebimizden olsun.
<laughs> Evet. Evet.
Bir şeyler yapalım ya madem.
Evet, hadi o zaman şöyle.
Hadi. Hadi bakalım.
Evet, açılıyor.
Aa, oğlum. Kaşık getirin bakalım, bakın oğlum, bakın bak, bakın.
Allah Allah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Bakın bizim nohutlarımız oğlum.
Allah'ım, buranın nohutu mu Sabriye teyzem bu?
Buranın bir kadicinin nohutu.
Harika.
Sağ ol oğlum, Allah razı olsun.
Harika.
Allah razı olsun.
Elinize kolunuza sağlık.
Size de sağ olun oğlum.
Şimdi burada neyimiz var peki?
Pilav var.
Pilavımız var ve pilavımızın başında da <laughs> sizi tanıyabilir miyiz? Hoş bulduk.
Balıkesir'de oturuyorum ben de. Eşim buralı. Ben kendim Çukurca köyünden.
Evet.
Balıkesir'de yaşıyorum.
Buraya gelin geldiniz.
Evet, gelin geldim. Gelin geldim.
Evet.
Ee, otuz otuz bir senelik falan evliyim.
Maşallah.
Balıkesir'de ufak tefek konum komşu işini böyle yapıyordum.
Hı hı.
Dediler çocuklar toplanmışlar, bir gün telefon açtılar bana. Hanım abla böyle böyle biz bir şey düşündük şehitlerimiz için.
Evet.
Bize yemekte yardımcı olup yapabilir misin?
Hı hı.
Bana ücreti ne dediler. Ben de sizsiniz ücret, sizin sağlığınız, elimizden geldiği kadar yardımcı oluruz. Yaparsanız dedik. Allah razı olsun, çocuklarımız hepsi koştular. sekiz on kişi bunlar. Çok güzel bir şekilde hazırlık yapıldı. Allah'ın izniyle dün akşam da geldim. Nohudumuzu ısladık. Nohudumuzu, pilavımızı, çorbamızı kolum komşu arkadaşlarımızla yaptık. Şu anda tavaları bak aşağıdan yukarı beş tava pilavımız oldu. Akşama da ayrıca yapabiliriz inşallah yetmezse, herhangi bir şey olursa.
Evet.
Ee, sizin de geleceğinizi duyduk. Çok sevindik, memnun olduk. Allah razı olsun. Hepimiz için, şehitlerimiz için, gençlerimize de Allah uzun ömür versin.
Hı hı.
Gerçekten bu birliklerini, beraberliklerini, ömür boyu mutluluklarını dilerim.
Amin.
Asla ayrılmasınlar.
Amin. Allah kabul etsin diyoruz. Bismillah diyerek karıyoruz pilavımızı mis gibi. Görmüş olduğunuz gibi nohutlu.
Bitti Mevlüt.
He, mevlütümüz bitti. Tamam, şimdi yemek faslına geçelim.
Şimdi yemek inecek.
Evet.
Evet, yemek faslı olacak. Ondan sonra da eğlence başlayacak inşallah.
Hadi inşallah.
Akşama kadar devam edecek inşallah.
O zaman tekrar Allah kabul etsin diyoruz. Ellerinize sağlık diyoruz. Deretepe Balıkesir tüm hızıyla devam ediyor sevgili izleyenler.
Ee, her bayram olduğu gibi bu bayramda köyümüze geldik. Ee, İstanbul'da yaşıyorum. Ee, telekomünikasyon mühendisiyim. Ee, gençler bu bayram e, bildiğiniz gibi ülkemizde terörle ciddi mücadele veriyoruz. Şey, çok şehit veriyoruz bu nedenle.
Evet. Evet.
Şehitlerimizi anma adına gençlerimiz e, bir hayır düzenlediler ve mevlüt okuttular.
Hı hı.
Bunun ardından da e, atlarla geleneksel değnek oyunumuzu yapacağız.
Evet.
Akşam da e, eğlencemiz var.
Evet.
E, deve oyunu isimli. Bu benim çocukluğumdan beri olan bir eğlence. E, gençlerimiz çok aktif, çok memnunuz e, kendilerinden. E, ayrıca e, gençlerimizin gördüğünüz gibi boynumuzda e, bayraklı e, bir e, bez var.
Evet.
E, bu bunun önemi bayrağımızı temsil etmesi.
Hı hı.
Bayrak çok kutsaldır. Düğünlerimizin e, vazgeçilmezidir.
Hı hı.
E, ben size Burak Bey takdim edeyim hemen bir tane.
Ah, şeref duyuyorum. Şeref duyuyorum.
Siz de bugün köyümüzün gençlerine dahil etmiş olduk böylece.
Evet, ben de artık Balya'nın e, Yazlık Köyü gençliği arasına katıldım.
E, Yazlık köyü gençlerine katıldınız.
Resmi olarak bu da şeyim değil mi?
Evet.
Siz tanıyabilir miyiz?
İsmim ŞAKİR KÖSEM. Ee, arkadaşlarla birlikte e, böyle bir etkinlik yapalım diye düşündük.
Evet.
E, köylerimize teşekkür ediyoruz. Bize çok büyük yardımcı oldular. Hem maddi hem manevi olarak arkamızda durdular.
Hı hı.
E, her konuda. Gördüğünüz gibi başladık bugünden itibaren. Sabahın erken saatlerinde hep beraber kalktık. Bütün köylü olarak. Yani yapıyoruz bütün şeyleri, işlerimizi.
Ne güzel.
Herkes birlik içerisinde.
Peki bu fikir kimden çıktı?
Fikir e, arkadaşlarla birlikte konuşuyorduk nasıl yapalım. Bir etkinlik her sene yapıyoruz zaten, değişik bir şeyler.
Evet.
E, bu sene ülkemizdeki e, terörden dolayı şehitlerimize bir de mevlüt okutmaya karar verdik. Hayır yapalım dedik.
Evet.
Ya bu şekilde güzel bir şey yapmaya çalışıyoruz yani herkesi buraya toplamaya çalışıyoruz.
Ne güzel. Hemen sağımızda en fazla bağışı yapan <laughs> abimiz.
Biraz öyle oldu.
Merhaba. Seni tanıyabilir miyiz abi?
Coşkun Erdoğan. Ee, ben de buralıyım. Balıkesir'de yaşıyoruz aslen ama hani bayramlarımızda falan her bayram köyümüzdeyiz.
Aileniz filan burada değil mi? Ana bu.
Yok, hepsi Balıkesir'de. Burada dedelerimiz var. Her bayram onları yalnız bırakmıyoruz.
Ha, dedeler var.
Geliyoruz. Siz de geldiniz, bizi çok memnun ettiniz.
Hı hı. Evet. Bu arada atlar arkada bir huzursuzlandı. <laughs> Onlardı.
Ee, işte hayırdan sonra da e, geleneksel cirit oyunumuz var.
Evet.
Değnek cirit oyunu.
Cirit oyunu içinde atlarımız orada.
Hı hı. Atın üstünde.
Huzursuzlanan atlar o yüzden. Evet.
O var. Akşama da e, dev oyunu dediğimiz var.
Dolu dolu bir program bizi bekliyor yani, değil mi?
Yani bugün sabahtan itibaren gecenin sonuna kadar buradayız yani.
Diyebilir miyiz abicim?
Yavuz Aydoğdu ismim.
Evet.
Balıkesir'de ikamet ediyoruz.
Evet.
Böyle bayramlarda, hayırlarda falan birlik beraberlik içinde köyümüze geliyoruz.
Evet. Hı hı.
Nenelerimiz burada. Bayram vesilesiyle bir etkinlik yapalım dedik. Her sene yaptığımız gibi.
Evet. Çok da güzel yapmışsınız.
Çok güzel yaptık.
Nasılsın Mehmet amcam? Bayram mübarek olsun öncelikle.
Mübarek olsun, sağ ol. İyiyim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz, Allah razı olsun.
Sağ ol.
Geldik. Bize dediler ki köyde dolaşırken Mehmet amcanın elini öpmeden buradan dedi gidilmez dediler.
Evet.
Biz de elini öpmeye geldik senin.
İyi yap. İyi yapmışsınız, büyüğünüz, hürmet etmişsiniz.
Evet. Peki köyün ismi nereden geliyor amca?
Köyün ismi Lord'muş, yani zengin.
Hmm.
Malcıya zengin yörük, Lord'muş, sonra Hort'a gelmiş.
Evet.
Yani böyle duymuşum.
Ha, yazlık nereden geliyor peki? Yazlık.
Ya, yazdı sonradan havadar olduğundan.
He.
Yani bu burası hakikaten bunaltıcıdır. Yaz geldi mi yaşama yeridir yani.
Hmm.
Havası, durumu öyledir.
Hmm. Ondan ismi yazlık olarak kalmış.
Yaz, te, teze şurada beş on sene falan anca oldu çevrilir. Evvelce hort.
Hı hı.
Daha evvelden lordmuş yani zengin diye. Zengine lord derlermişti.
Hı. Amcam sana çok teşekkür ederiz.
Eski.
Tamam. Bayramın tekrar mübarek olsun. Allah sana sağlık, sıhhat, uzun ömür versin.
Size de zulüm versek, hakkınızı helal edin, benden de helal olsun.
Helal hoş olsun amcam. Ver elini öpelim. Tekrar bayramın mübarek olsun.
Sağ ol. Mübarek olsun.
Cirit oyunlarının oynanacağı alana geldik. Köy korulu alanı değil mi abi? Doğrudur.
Evet, köy köy gorulu.
Evet, yanımızda da bir abimiz var.
Ee,
Şimdi o abimizi tanıyacağız. O abimiz ki buraya adım attığımız gibi ilk önce bizi karşılayan, e, bize çayını içirtiren abimiz değil mi abi?
evet. Evet abi.
Seni tanıyabilir miyiz abicim?
İsmim Naim. Ee, burada köyde oturan gençlerden biriyim.
Evet.
Ee, köyümüzde fazla bir gençlik yok. Ee, biz birkaç gencimiz var. Ee, burada köyümüzde yıllardan beri yapılan bir değnek oyunu var.
Evet.
Ee, düğünlerde yapılır. Ee, bayramlarda da böyle gençlerimiz bunu düzenledi. Eskiden beri gelen e, gençlerimizin, köyümüzün bir e, adeti.
Evet. Adet. Peki abi cirit mi değnek mi?
Buna değnek deriz biz.
Değnek.
Evet.
Cirit farklı.
Cirit farklı bir şey.
He, ben orada okurken cirit okumuştum da herhalde öyle yuvarladılar.
Değnek, onu he, onu cirit diye yazmışlar ama değnek oyunu diye geçer bizde.
Heh, tamam düzeltiyoruz o zaman.
E,
Değnek oyunu sevgili izleyenler.
evet.
Değnek oyunu buranın geleneksel oyunu değil mi abi?
Evet. Evet, geleneksel oyunu. Bu yıllardan beri ben dünyama geldi geleli yapılan bir, eskiden beri yapılan bir şey.
Peki abi ne yapacağız şimdi? Kısaca şöyle bir değnek oyununu anlatalım. Arkamızda atlarla e, genç arkadaşlarımız var. Ne yapacak bu genç arkadaşlar?
Bu genç arkadaşlarımız buradan e, urganın altında, havadaki urganın altından e, değneği yere vuracaklar. Değneği bur
Değnek dedikleri uzun çubuk gibi bir şey değil mi?
kız kız kısa elli altmış santim uzunluğunda bir değneğimiz var. O değneği evet.
Evet. Onu şöyle yere vurup sevgili izleyenler şimdi yukarıda görüyorsunuz.
Burada, buradan aşırmaya çalışacaklar.
Evet. Urganla böyle iki ağaç arasına çekilmiş.
Evet.
Görmüş olduğunuz gibi Türk bayrağının olduğu yer. Orayı geçmeye çalışacaklar.
Evet, oradan geçirmeye çalışacaklar.
Abi biraz zor değil mi ya?
Zor. Bunu ya bir kişi geçirecek ya geçiremeyecek.
<laughs>
<laughs>
Bence birisi kıllığına çekmiş onu oraya. Tamam mı? En, te <laughs> en tepeye çekmiş. Hadi bakalım geçirsinler buradan diye.
Evet. He, he.
Değil mi?
Tabii yüksekliğin amacı da o zaten.
Değil mi?
Herkes geçiremez. Ya geçecek ya geçmeyecek.
Geçireni alnından öpeceğiz sevgili izleyenler. Gerçekten bence bayağı şey uzak.
Evet. Evet, onu biraz geçirmesi çok zor. Geçiren farklı ödüller alıyor. Ee, mesela altın, para gibi öyle ödüller var.
Nasıl bir farklı ödül abi mesela?
Tamam, onu heh.
Oo, o zaman ben de ceketi çıkartıp bir <laughs> altın fiyatları biliyorsunuz sevgili izleyenler, bayağı yani gram fiyatı yükseldi.
<laughs> Sen de gel. Evet.
O yüzden e, bu tür güzel organizasyonlarda bir değnek atsak mı biz de?
Evet. Evet.
<laughs>
<laughs> Bunu yerden de atabilirsin canım.
Evet. Ha, bu, buradan da şöyle.
Buradan öyle sayılmıyor. Bunu yere vurup aşıracaksın.
<laughs> Önemli olan atın üstünde atmak değil mi?
Evet, atın üstünden de o suratla hızla gelen atın üzerinden atmak.
Değil mi? Kesinlikle.
Ee, o yerden de atsan sayılmıyor. İkincilik, birincilik, ikincilik diye kendi aralarında onlar ayırıyor.
Evet.
Ee, birinci alıyor altını.
Birinci mi alıyor altın abi sadece? İkinci ve üçüncü halkın sevgisini mi kazanıyor?
Ee, halkın sevgisini oraya takılan ödüllerden zarf alabiliyor.
Ha, orada da ödüller var bu arada.
Evet, e, onlara onlara bazı düğünlerde yapılan bir şeyler, bayramlarda onlara da zarfın içinde ne çıkarsa.
Aa, bilmiyorduk. Evet. Ne çıkarsa bahtına diyoruz ha.
Heh. <laughs> Evet.
Tamam.
Boşta boşta çıkabilir.
<laughs> Öyle de var. Boş.
Evet. E, heh.
Tekrar deneyiniz mi yazıyor? <laughs> Evet sevgili izleyenler, değnek oyununun inceliklerini bize gösteren Ali abimiz var yanımızda. Ali abi merhaba.
Merhaba.
Abi ne diyorsun? Şu anda hala bir gelişme yok.
Bu gelişme atın hızı ve kuvvet, bilek kuvvetiyle olan bir şey.
Evet. Evet.
Atın gayet denk gitmesi çifte de.
Sen bayağı yaklaştın ama abi, biz izliyoruz seni. Sen bayağı böyle bir geldin ama son, hatta son atışında bayağı bir geldi.
Evet.
Olacak mı abi bugün? Ne diyorsun?
Allah bilir tabii.
Nedir abi bu işin inceliği nedir peki? Nedir? Nasıl atmak gerekiyor? Bileğini kıvırmak mı gerekiyor?
Tabii az şöyle
Nasıl tutuyorsun abi? Nasıl? Göstersene.
şöyle tutarım.
Evet. Bunun dik tarafına mı yan tarafına mı getiriyorsun?
Şöyle yalpalayıp da vurmak yere.
Evet.
O hızdan sekip yukarı çıkıyor.
Tahir abicim merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz şeyinize.
Hoş bulduk abicim. Seni bir tanıyabilir miyiz ilk önce?
Ee, ben işte <clears throat> kö köyde duruyorum.
Evet.
Kahve işletiyoruz.
Evet.
İşte ara sıra böyle düğün dernek olursa e, derneklere gidiyoruz. Arkadaş, çoğunlukla da arkadaşları seyretmeye gidiyoruz.
Evet.
Bu işlere küçükken bindik ama çoğu, e, çoğu zamandır binmiyoruz. E, bir espri olsun diye bindik.
Evet.
Arkadaşlara uyduk. Yani e, unutmuşuz bayağı biz bu işi.
<laughs> Yaş kaç abi?
Yaş otuz altı.
otuz altı maşallah. otuz altı yaşındasın. Daha önce gençliğinde şey yaptın. Gerçi şimdi gençliğinde dediğinde de yaşlı gibi oluyor da gençsin de.
Yani on beş, on altı, on yedi yaşlarımızdayken bindik bu işe.
Yani o yaşlarda bindin.
O yaşlarda bindik.
yirmi sene olmuş ya yani.
yirmi sene oldu. Yani unutmuşuz yani bayağı.
Değil mi?
Evet.
Vallahi şöyle bir şey var. Şimdi sen birazcık işin şeyine de kaçtın.
Yani
İyilisine gel. Sektirmeden ben baktım attı. <laughs> Geçmedi yalnız o da <laughs> dikkat et.
es, espri olsun diye yaptık onu da. <laughs>
O bari geçseydi bari, geçmedi ya.
Geçmedi, şans, şansımız yok.
Değil mi abi?
Evet.
Kondisyon eksikliğim var abi. Önümüzdeki maçlara bakacağız diyor musun ya?
Öbür günlere hazırlanmaya bakacağız.
<laughs> Aynen abi. Sana başarılar, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Takdime başlayalım biz.
Bakacağız. Şimdi Anıl Anıl Ulubaş birinci geldi.
Tamam.
İki tane iki tane basma, bir tane beş.
Evet, birinci kardeşimize iki basma bir bez. Birinci kardeşimize. Anıl. Evet.
Hüseyin Erten. Doğan Nadiye Mendere Mahallesi'nden.
Hüseyin Ertan.
O arkadaşımızın çok emeği vardır bunlarda.
Evet.
Kendine çok teşekkür ediyorum. Genellikle bu işleri organize eden odur.
Evet.
Organize o yapar. Memnunum yani arkadaşımdan.
Kesinlikle.
Basma. Hüseyin Ertan ikinci geldiği için ikinci basmada ona hediye ediyoruz.
Evet.
Birinciyle bir. Aynı eşitte taşıyoruz onları. Ona göre devam edeceğiz. Ali zaten yazlıklı bu köylü.
Evet.
Ali ödül veriyoruz. Vermemizin amacı da mesela şey olsun istersem yani burayı bunları toplayan Ali arkadaş.
Evet.
Bir de Hüseyin Ertan olduğu için.
Organizasyonda eli ayağı oldu.
O var yani. He.
İyi de oynadı ama değil mi?
İyi oynuyor. Hayvanı da güzel maşallah.
Evet.
Allah sahibine bağışlasın.
Evet sevgili izleyenler, geldik değnek oyunlarının sonuna. Değnek oyunlarının sonunda yanımızda bir abimiz var. Bu oyunların sponsoru mu diyelim abi sana?
Evet, sponsor diyelim.
<laughs> Evet, seni tanıyabilir miyiz abi?
Yeni İsmim Fatih Deniz. Bu köylüyüm aynı zamanda.
Evet. Evet.
Bu örf ve adetleri e, devam ettirmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Evet.
Bu arkadaşları da Ali kardeşimiz bu işin arkadaşları bir değnek oyunu yapalım dedik. O da onları çağırdılar, davet ettiler. Biz de onları memnun etmek için çam sakızı, çoban armağanı en azından birer çuval bunu hayvanlara arpadır, yemdir gibi alınsın diye kendi aramızda bir ufak bir hediye vermek istiyoruz.
Evet. Tabii. Evet.
Eğer e, ilk baştan olanlara bir yüz T L, diğerlerine elli T L takdim etmek istiyoruz.
Evet.
Arkadaşlara teşekkür edeceğiz.
Tamamdır abicim. Biz de size teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Böyle güzel bir organizasyonu desteklediğiniz için.
Evet. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Sizin de emeğiniz geçti. Buraya kadar geldiniz.
Ne demek abi?
Bizi çok memnun ettiniz.
Görevimiz.
Allah razı olsun hepinizden.